Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden geliyorum. Mor Menekşe Çağdaş Kadınlar Derneği'nin başkanıyım. Biz e, YÖREX'e beşinci kez olarak geliyoruz. Bu yıl on ikincisi yapılıyor ama pandemi dönemi biliyorsunuz ara verilmişti. Burada bulunduğumuzdan dolayı çok memnunuz, çok mutluyuz. Antalya halkının ilgisi ve alakası bizi son derece mutlu ediyor.
Standında neler tanıtıyorsunuz ürün olarak?
Ee, biz e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Mor Menekşe'de kurulmuş olan e, kadınları sosyal, kültürel ve ekonomik alanda güçlendirmeyi hedefleyen bir dernek olduğumuz için e, unutulmaya yüz tutmuş el işlerimizle, Kıbrıs'ın kültürel lezzetleriyle, köyümüzün enginarıyla her e, YÖREX'e geldiğimiz zaman bu ürünlerin tanıtımını yapıyoruz ve satışını yapıyoruz.
Ürün neler var şu an standınızda?
Şu anda standımızda e, Kıbrıs'ın unutulmaya yüz tutmuş koza işi, lefkara işi, e, Kıbrıs'ın hellimi, Mor Menekşe'nin enginarıyla yapmış olduğumuz enginar macunu, enginar turşusu, badem macunu, derneğimizin başlıca e, gelir kaynaklarından bir tanesi de badem macunudur. E, bir de şu anda söylemem gerekiyor, Kıbrıs'taki yerli üreticinin desteğiyle aynı zamanda biz buradayız. Yerli üreticilerimizin üretmiş olduğu e, kültürel lezzetleri de buraya getirdik.
Daha önce katıldığınız dört YÖREX'te size yansıması nasıl oldu? Ürünlerinizin satışı, tanıtım anlamında.
Gerçekten bilmiyorum, çok güzel bir ilgi alaka görüyoruz. E, ilgi alaka gördüğümüz için, bize olumlu geri dönüş olduğu için sürekli buradayız.
Ee, bu fuarın Yöre- Kıbrıslı Türk kadınlarına katkısı nedir?
E, şimdi buraya geldiğimiz zaman diğer kadın kooperatifleriyle, kadın dernekleriyle tanışma, diyalog kurma fırsatı buluyoruz. Dolayısıyla, dolayısıyla bundan çok memnunuz. Çünkü bize olumlu olarak geri dönüşüm yapıyor. Mesela örnek verecek olursam Antalya Kadın Kooperatifi şu anda karşımızda. Onları biz daha önce Kıbrıs'a davet ettik. Birlikte e, diyalog kurduk. Birlikte işbirliği yaptık. Dolayısıyla bu fuar e, bizim için bir e, Kıbrıs'tan buraya açılan bir kapıdır diyelim.